Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Serkan Çayoğlu'nun sevgilisi Özge Gürel'den yeni kareler geldi. Özge Gürel sevgilisi Serkan Çayoğlu ile birlikte gittiği Amerika tatilinden yeni pozlarını paylaştı. Ben de sizler için Özge Gürel'in yeni paylaşımını videomda düzenleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.